Tenceremizde neden bu görüntü oluşur ve bu lekeleri nasıl yok ederiz? Toplanın anlatıyorum. Öncelikle bu görüntünün zararsız olduğunu söylemek istiyorum ve bir de gelin nedenlerine bakalım. Paslanmaz çelik, korozyona ve paslanmaya karşı direnç sağlamak amacıyla içinde az miktar krom bulundurur. Ancak tencereyi çok yüksek ısıda kullanmak yüzeydeki krom oksit tabakasının kalınlaşmasına ve bu da gördüğünüz renk değişimlerine neden olur. İkinci neden tencerenin kenarından çıkan fazla alev yüzeydeki renk dalgalanmalarına yol açabilir. Ve son olarak bulaşık makinesinde yıkanırken deterjan ve parlatıcı kalıntıları sert suyla birleşerek tenceredeki renkli lekeleri oluşturabilir. Unutmayın, paslanmaz çelik tencerelerde oluşan bu gökkuşağı lekeleri sadece ince bir oksitlenmiş koruyucu tabakadan ibarettir ve tamamen güvenlidir. Peki bu görüntüyü nasıl yok ederiz? Bunu videoyu uzatmamak adına açıklamaya ekledim. Bu bilgiyi faydalı bulduysan beğenip görmesini istediğin arkadaşına göndermeyi